Evet.
Kızım turuncu var mı?
Hayır, yok. Şimdi yandık işte. Geçmiş olsun hepimize.
Ya ben içecek miyim neyim ya?
Normal bilindik renkler söyleyin ya.
Hayır, hayır.
Gel Artun gel.
Hadi hadi abi.
Söyleyeceğim. Bir şey oynayacağım mı?
Ne oynuyorsun?
Kurt Baba.
Kurt Baba ne? Nasıl?
Ben anlatırım ona, gel.
Hadi.
Cansu buna da renk.
Zor vermiyor bana. Ya da mavi değişir. Bana niye şey rengi geldi? Hadi.
Amacın ne biliyor musun? Kısaca anlatayım, iyi dinle. Rengi bildiğimi kaçıyorsun.
Evet, kaçacaksın.
Bir tur atıp Cansu ablanın önüne çak yapıyorsun. Tam bu kadar basit. Hadi inşallah. Tik tik tik. Kim o? Kurt Baba ne istiyorsun? Yumurta hangi renk, sarı?
Şey istemiyorum. Kaç.
1, 2, 3, 4, 5. Onu yakalamayacağım ben. Oynayacağım ki.
Çak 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 çak.
Yiyemedim, yiyemedim. Yiyemedim.
Yemedim.
Yiyemedim. Oynayacağım bir Kerem. Bekle şimdi. Turuncu. Söyle Elif çabuk.
Benim neydi? Gel. Gel.
Cansu'da renk al.
Kurt Baba. Benim neydi? Cansu Zeynep de oynuyor. Neydi?
Herkes bir açılın, sakin olun.
Bir saniye. Şimdi sıraya girebilir misiniz?
Sıraya dizin arka arkaya, tamam.
Sıraya sıraya. Sıraya. Geç.
Arka arkaya sıraya dizilin, karışıyor. Tamam, kovalayacağım, sıraya gir.
Artık sıraya geç. Sıraya.
Tamam. Herkes rengi bildi mi teker teker kaçacak. Sakin olun. Tamam, bekle orada.
Arkadaşlar şimdi.
Ben duymadım renkleri. Oynayacağım mı? Oyun. Tamam, devam. Devam. Gel oynayacaksan.
Gel.
Söylemedim mi de? Nasılsınız? Bizimle oynar mı? Oyun oynar mı? Ha, daha küçük herhalde. Orada bizimle oyun oynamak ister misin? Tebeşir yapar mısın ya da oyun?
Anlamaz daha, doğru, pardon. Geliyorum. Elif amcam mı? Geldim. Geldim. Ömer Asaf bir dur ya. Tik tik tik.
Kim o?
Kurt baba bir sıraya dizilin.
Benim rengim ne?
Ya sıraya dizilin.
Sıraya diz. Artına sen de sıraya
Bu ne lan?
Ya bir sıraya dizilin, karışıyor. Çok kalabalık.
Hayır, şöyle yan yana çizilsinler. Yan yana.
Aynı yan yana. Ya oynayacağım mı sen de?
Buna renk vermedim.
Oynayacağım mı?
Oynayacağım.
Renk söyle.
Asla yakalamaz.
Renk ya öyle renk.
Öyle bir renk olduğunu sanmıyorum.
Sırası gelen kaçacak ha.
Yok. Bana verdin öyle. Var ya bu. Ay ya.
Of tek tek tek.
Ya kenara. Herkes böyle dizilsin. Ama biraz o tarafa dizilin.
Artına
İpucu verirsin o zaman.
Herkes
Tamam mı? Tek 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 o sonunda. Kurt baba. Ne istiyorsun, yumurta hangi renk, sarı? Yeşil.
Yeşil. Sarı kalp.
1, 2, 3, 4, 5, bir çak şuradan. Ya yolu kısalttı. Yolu kısalttı ama neyse önemli değil. Mavi. Kırmızı.
Kırmızı kalp.
Oynayacağım Mehmet Emin.
Kırmızı gidiyor.
Ya hangisi kırmızı?
Ne?
Ya hangisi?
Sıra bende.
Ya hangisini kovalayacağım? Mor.
Kovalayanlar şuraya geçebilir.
Kovalanan hemen şuraya geçsin. Kahverengi.
Ben.
Beyaz.
Ben de. Ben de.
Allah'ım.
Ben sıra bende.
Herkes yolu kısaltıyor gümüş. Aqua turuncu. Mehmet Emin oynayacak mı?
Bilemem.
Aqua gümüş. Eflatun şeffaf.
Hayır.
Ten rengi.
Abi ortaya söyle, ben söyleyeyim.
Gökkuşağı. Bordo.
Kalk bana ne, o söyle.
1, 2, 3, 4, 5.
Ya önüme çıktı, saymıyorum.
Yedim. Yapacak bir şey yok, yedim.
Başka söyler abi.
Buradan kaçsaydın. Ne yapalım, beyaz.
Oraya geç. Kaç. Kaç kaç. Bana ne renk vermedin?
Ya senin arkadaşım.
Bu ne kırmızı ki? Elini açsana.
Şimdi sen kaldın. Gümüş mü?
Tamam.
Bordo mu? Hangi renk? İpucu ver. Oynuyor mu Zeynep?
Gümüş derken?
Ya teşekkürler. Naneli mi o? Ah be. Ya bilmiyorum. İpucu ver bana sadece.
Adam sen.
Kim almadı?
Suyla benimki
Su yeşili. 1, 2, 3, 4. Bak yakalarım.
Çok karıştı, hangisini ya?
Çekimde herhalde. Evet.
Tek ben kaldım.
Tek sen kaldın, evet.
Doğrusunu yapıyor.
Lacivert mi?
Hayır.
Değil ama.
Ama ben varım ya anneanne.
Ne ipucu ver?
Ben sormayı unuttum anneanneme.
Bir harfini söyle.
Evet, doğru söylüyorsun. Doğrusunu yapıyor.
Yeşil.
Bir de Ya bundan bir şey olmaz.
Yavru ağzı. Gri.
Açık hiçbir şey almaz.
Ya bir durun. Aha, aha. En azından aç kalmadım. Kerem oyun. Herkes bitti mi? Zeynep kaçtı mı?
Elini alma, elin kirli.
Baştan o zaman, tamam baştan. Bir daha baştan. Bir daha baştan Rex Renk. Oynayacak mı? Başka oynayan yok herhalde. Tam yok. Sen oynamıyordun değil mi? Sen? Oyun. Ha?
Hayır, teşekkür
Birazcık da kaydıraktan kay veya buna bin. Hadi
Oynasın mı bizimle bir şey?
Azıcık dinlensin.
Tamam dinlensin, sıkıntı yok, sıkıntı. Mehmet Emin oynayacak mı? Ne abla? Balon mu istiyorsun?
Yok yok.
Aa, teşekkür ederim. Balon istiyorsa vereyim.
İstiyor musun? Hadi git.
O zaman gel çabuk. Tamam. Gel çabuk gel.
Abi ben bu mor balonu sevmedim.
Tamam oynayacaksın. Balon nerede?
Ben gördüm balonu.
Allah'ım.
Bunu ben yemedim.
Çünkü burada gel.
Onu ağzına sürdün mü?
Bir de
Ağzına sürdün mü? O zaman bunu da al, başka vereyim.
Ben pembe istiyorum.
Allah'ım. Bu olur mu? Sen ne istiyorsun? Çabuk al çabuk. Allah'ım. Al al al. Sen de mi? Sana verdik. Bir şey oynayacak mısın sen?
Yavaş anneciğim.
Artun şu an oynamayacak değil mi?
Şu an, Tamam, sağ ol abi.
Tamam. Hadi gelin.
Oynayacağım ben.
Hadi gelin oynayalım. Hadi. Ya hadi. Hadi. Başlayabilir miyim oyuna acaba? Oyuna devam edelim. Gideceğiz birazdan. Vakit kaybediyoruz vakit. Zaman kaybediyoruz hadi. Hadi kurtar kim çabuk.
Ya tamam, renk söyle herkese.
Kurtardı benim.
Dizilin.
Artun Ege gel.
Söylenildi ki bize. Evet. Renk.
Oynayanlar gelebilir mi acaba?
Hayır, ben oynamıyorum. Hadi gel bir daha.
Bir şey oynamıyoruz.
Ben oynamıyorum. Ben de. Ben de.
Artun oynuyor mu?
Ben oynuyorum. Ben oynuyorum.
Oynayanlar yanıma gelsin. 1, 2. Artun gel. Allah'ım. Oynuyor mu Zeynep?
Yukarıda ben çıktım oynuyorum.
Bir şey oynamayacağım.
Yok.
Beynim durdu. Sen bir şey oynayacak mı? Var mı başka bir şey kovalayayım mı? Emin misin? Evet, görüşürüz o zaman. Kurt Baba. Şimdi bir şey oynamıyoruz mu?
Hayır.
Sen? Şimdi bir şey oynamayacağım. Peki. Artun'la oynayalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun Artun? Bir öyküyle oynayalım. Allah'ım.
Artun Ege bak hep.
Ne oynayacaksın? Devam edelim mi oyuna? Ne istiyorsun?
Bilmiyorum.
Oynayacağım bir şey oynamayacağım mı?
Ya ben belki oynarım.
Şu an istiyorum bir şey.
Hayır.
Tamam, istemiyorum. Sen bir şey oynayacak mı?
Evet.
Kovalamacı oynayalım gel.
Merdivenden. Merdivenden.
Hırsız polis oynayalım mı? Bu da oynarım. Hadi hırsız polis kaçın. Biz hırsız polis oynayacağız. Oynar mısın?
Ben şey istiyorum. Saklambaç.
Tamam dur o zaman.
Geliyor şu anda.
Durun. Yavaş. Boş yaramaz sakız ya. Gel oynayalım hadi, ben oynayacağım sana, gidelim.
Tamam yap.
Bırak sakızı ya. Şu an oynamayacağım bir şey. Tamam gel. Saklambaç. Saklambaç mı istiyorsun?
Evet.
Tamam saklambaç.
Tamam. Ya uğraşma işte.
Söyle bir şey mi oynamak istiyorsun?
Söylemem.
Gel sayıyorum. Sayıyorum. Saklambaç biliyorsun değil mi? Ha. Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İnan bu kadar sevmesem uğraşmam da.
Ay sağ ol. Teşekkür
Vallahi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Yerine koymak şartıyla evet.
Ben de oynayabilir miyim?
Neyi? Saklambaç mı?
Allah sobeledi.
Ben de saklan.
Çak. Aferin sana. Şimdi. Tam oynayacaksın, bir sakin ol. Başka kimse kaldı mı? Durun bir açılın. Dur. Gel bir, gel bir dakika dur. Şu topu şuradan alayım. Bu böyle. Gel. Siz bir şey istemez değil mi Beren?
Yok.
Ha? Beren? Berkay nerede?
Veya top oynayalım mı?
İstiyorsanız vereceğim. Bir şey oynayacak mısınız? Ha? Tamam. O bizim top mu oynayacaksınız?
Biraz. Ben de top oynayacağım.
Tamam da bu bizim değil.
Ben de top oynayacağım.
Sizin sanırım. Annenle oyna top.
Yok, ben şu an
Bir daha sayayım mı?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5. Oh, aziz Allah. Aziz Allah. Önüm, arkam, sağım. Solum, sobe, saklan bana be. Yavaş yavaş. Yavaş ittirmeden. Çak. Aferin. Bir daha oynayalım mı? Devam edelim mi?
Azıcık dinlenin, abi de yoruldu.
Ben yorulmadım.
Abi yoruldu.
Ben yorulmadım. Devam edelim istiyorsun. Ne istiyorsun?
Evet, devam edelim.
Devam edelim.
Dinlen birazcık, dinlen.
Hırsız polis oynayalım mı?
Arda.
Ben onu bilmiyorum.
Ben kovalayacağım, benden kaçacaksın, tamam mı? Hadi.
Yavaş.
Sen top mu oynayacaksın? Ha? Beraber oynasanıza biraz. Bir şey oynamayacağım. Oyun.
Hayır, oynamayacağım.
Ya hayır, ayağına hadi at bunu.
Abi hayır.
Bir şey oynayacak mısın sen? Ha?
Yakalamaca.
Yakalamacı oynuyor zaten, gel.
Ama bunu böyle kaçacağım. Böyle.
Tamam, kaç.
Pembiş top.
Al oradan. Seni görememişim. Yerine koymak şartıyla alabilirsin. Tamam mı? Yerine koy ama. Aferin.
Kaç. Çıkma parkın dışına. Bu tarafta. Dediklerimi dinle burada. Kaç. Ben ne diyorsam onu yap. Tamam mı? Ebe. Vallahi sevmesem uğraşmam da. İnanılmaz zor bir iş yapıyorum ya. Allah'ım.
Yerden yüksek mi oynuyorsun?
Hayır. Hırsız polis oynayacak mı?
Hayır, ne oynuyorsunuz?
Hırsız polis. İstersen futbol da oynayabilirsin. Hangisini istiyorsun? Bak kadro bu ama. Yani parkın dışına çıkma. Hepiniz.
Tamam. Sen polis misin?
Bir buranın dışına çıkma. Bunları ayarlayamıyorum. Kaç. Olur mu? Tamam mı? Siz bir şey oynuyorsunuz mu?
Oynayacak mıyız?
Sen?
Aha.
Kaç. Yakaladım.
Ben de kim kurtulmak ister?
Abi.
Şimdi ne yapacağız?
Bir şey değil, bekle. Bir daha oynayacağız. Bitti.
Ben neredeyim şarkı burada?
Kaç. Yavaş yavaş kıracağım yerine. Yavaş. Kıracağım bir yerine, annem bana kıracak. Ya. O zaman diğer pembe topu alın. Koş koş, o da benim. Of, her şeyi.
Hadi Arda, iyi akşamlar.
Başka yardımcı olacağım bir şey var mı?
Yok, sağ ol.
Tamam, ben de teşekkür ederim.
Hadi.
Başka bir isteğiniz varsa yardımcı olun.
Artı ne?
Teşekkür ederiz abi.
Var mı bir isteğin?
Hadi bakalım.
Büyüyecek daha.
Evet, yakışıklı Arda, hadi bakalım.
İnşallah. Ne istiyorsun söyle. Oy. Çok. Ah. Oh. Ah anneciğim. Ah. Kaç sen, ben yakalarım seni. Pişk.
Yavaş yavaş koş, tamam mı? Düşmeden. Önüne bak.
Ben oynamayacağım artık.
Tamam, ne oynayacaksın?
Hiçbir şey.
Ay Allah.
Top oynayacağım.
Top oynayacağım. Annenle oyna. Al topu, git annenin yanına.
Topum nerede?
Beraber oynayın arkadaşlar, gel.